Con dead.
Middle пятьдесят хп.
Middle.
One A. One A. Вот этот сайт.
Şimdi yeni sezonda şöyle bir muhabbet gelmiş. Ben önceki sezon şeylerinizi gösteriyor herhalde. Tam emin değilim ama ben mesela yirmi bin sekiz yüz otuz beşe kadar çıkmışım. Yani en yüksek olarak. Sonra on beş kadar kalmış. Hile olduğu için kaldık mecbur.
А ты такая.
No.
One mid.
Come A. Come back, come back.
Yeah, good.
C S iki Prime'ın durumu gördüğünüz gibi yani kötü, hala hileciler var. Bir şey değişmiyor raporlayınca. Üstüne üstlük mesela bu oyunda yani kazanacağımız bu oyun olmasına rağmen herkesi <laughs> oylayarak birbirini attı yani. Herkes birbirine. Evet, bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.